Evden çıkmak zor oldu. Onun için geciktim.
Anlamadılar değil mi?
Anlamadılar. Dadaloğlu haberi getirince sevincimden uçmak istedim.
Eminem benim.
Demek babam anlayacak diye korkumdan bir lokma yemek yemedim. Yemekten sonra başım ağrıyor diye hemen yatmaya gittim. Yusuf abim başına dikildi gene. Seninle ilk kaçtığımızdan beri hep başına nöbet bekler.
Bu pislikler de.
Ne yapalım Veli? Babam böyle istiyor. Çaresiz kurtuluncaya kadar dayanacağız.
Sabret Emine, göreceksin. Her şey düzelecek.
Düzelmez Veli, düzelmez.
Biliyorum, benim yüzümden çok acı çektin ama...
Durmadan beni dövüyor. Bütün gün dövüyor.
Ah, dövdüğünü işitmek beni kahrediyor.
Hiç üzülme Veli. Değil dayak yemek, senin uğruna ölsem de gam yemem. Hem ben isteyerek dayak yiyorum. Dayak yiyince seni daha çok seviyorum. Benim tek korkum senden ayrı kalmak. Niye durgunsun Veli? İstemeyerek gelmiş gibi bir halim var.
Hayır, senin yanına hiç istemeyerek gidilir mi? Ben şeye üzülüyorum. Anama üzülüyorum. Seni bana vermeyen babana üzülüyorum. Şu köye üzülüyorum. Şu yol düşman hücumundan farksız. Neden? Neden bütün bunlar?
Hiç, hiç yoktan.
9 ay karnında taşıyan anam bile beni katil yapmak istiyor.
Kaçalım Veli.
Biliyorum, kaçırsam kimse alamaz elimden.
Niye bekliyoruz öyleyse? Kaçalım. Hiç arkamıza bakmadan zindandan kaçar gibi kaçalım.
Burada kendi köyümüzde rahat rahat yaşamak varken neden kaçalım? Hem ben bu kötülüklerin düzeleceğine inanıyorum.
Düzelmez Veli, keşke düzelse. Sırf beni sevgilimle evlendirmemek için dedem yaşına bir ihtiyara veriyorlar. Sonu ne olacak bunun? Su önünden tarla alma sel alır. Genç karı alma el alır hesabıyla yaşamaktansa kaçacağım sevgilime. Ben insan değil miyim? Herkes gibi yaşamaya hakkım yok mu? Hep böyle yakalanmak korkusuyla samanlıklarda, sokak ortalarında mı kusacağım? Vallahi dayanacak gücüm kalmadı Veli. Zaten birkaç gündür korkunç rüyalar görüyorum. Senden tamamen ayrılacakmışım gibime geliyor.
Benim gayem başka Emine. Sadece ikimizin mesut olması yerine şu köyün kardeşçe yaşamasını istiyorum.
Nasıl yapacaksın bunu tek başına? Görmüyor musun? Düşmanını seveceğine, Onunla evleneceğine geber daha iyi diyor baba.
Bekle Emine, göreceksin. Her şey düzelecek. Bak babalarımız, sülalelerimiz kanlı bıçaklı ama biz birbirimizi seviyoruz.
Bekleyecek halim kalmadı Veli. Kaçalım, ta uzaklara kaçalım. Cahillikleri de onlara kalsın, kavgaları da dövüşleri de. Kaçtığımız yerde sen de çalışırsın, ben de çalışırım. Tarlan, takan yok diye hiç tasa etme. Gidelim, insana insan olarak davranılan yere gidelim. Bitsin artık bu işkence.
Demek öyle ya kardeş. Çok o zaman bana karşı gelmenin cezası.
Dur sen tükenme.
Gelin birlik olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
İşte bu kadar.
Son kez artık hakkınızı helal edin hocam.
Aydın Gündür Bursa emret komutanım.
Hocam karıştırdık ya vallahi.
Oldu mu hocam söyledi.
Elif kız tebrik ediyorlar. Çıkın çıkın. Ayakkabılarımı giyiyor. Harika ya. Herkes ne diyor biliyor musun? Harikaydı. Herkes çok beğendi. Herkes dedi ki Elif çok güzel falan. O kadar güzel olmuş ki. Derya'yı çağırıyorlar.
En çok
Derya
Boz yokmuş.
Bizim çeksene be.
Bak ben böyle bunu